Arkadaşlar hazırsanız yukarı çıkacak zamanı. Haydi. Chatime kıyamam. Şeyi bile, klibi bile yanlış almışlar. Luna değil, Luka lan. Biz daha hayalimizde bile yanlış yazıyoruz onu. Aa çok iyi. İçerideyim.
Vur.
Geldi.
Çok güzel.
İşlemlerin tamamı için %10 ile %20 oranında tıbbi malzeme.
<laughs> <laughs> Kadınım. Yine geldim ya ben. Özlemiştim seni. Açacak mı? Açıyor. Allah. Göt gördük. Kuru göt gördük. Değmez yani açmış. <laughs> Şaka şaka. Buradayım buradayım bak buradayım.
At artık.
Güzel.
Helal. Oo, o ne?
Pas pas Bana pas.
Bir daha bir daha.
Helal galiba.
O ne lan? Senin ecdadını alayım oradan, ecdadını. Evden alayım bir köprü trafiğine sokayım. Kaçtım. Çok iyisin. çok iyisin.
Aynen öyle Eren'im, seni görüyorum.
Parke siparişi olan var mı?
Ben geri geldim istiyorsan
Geldi.
Geldi.
İnan kusursuz seviyorum seni ben, sanma duygusuz. Güzelim benimle evlenir misin?
Kendini kırbaçlattırıyor.
Ne?
Ya bir soyun bakın.
Abi bu bizim ama şimdi. Bir dakika. Bir dakika. Burada müdahale ederim abi. Burada müdahale ederim.
Kontrol sende.
Herkesin sen kendi fantezi dünyası olabilir. Ben de kendime tor çekiciyle vurduruyor olabilirim. Herkesin kendi fantezisi var. Helal.
Çizgi yay. Yaydayım.
Muz siparişim. Muz siparişim. Geldi. Ay Allah kahretsin. Bakamayacağım. Bakamayacağım. Klozetten aldı yiyor boku. Bit artık, bit artık, bit artık. Lanet olsun sana. Afiyet olsun ustam. Şifa mı o? <laughs> Anlatayım.
Stop it. Get some help.
Arka direkt Necati.
Aa pardon.
Necati.
Pardon pardon. Topu durdurmak istedim.
O ne oldu?
Biri kırdı masayı.
Hem de çok. Sesini duymak bana hayat veriyor.
Peki götten.
Tamam.
<laughs> Yes! Yes!